Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Fakir, bildiğiniz gibi belediye başkanıyım. Ee, bugün elmas toplayayım dedim arkadaşlar. Birazcık elmas toplayacağım. Misafirimiz geldi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ee, Minecraft Pro Poriderleri miydi? Ha. O şehir yani bizim kardeş şehrimizde şey var. Ee, adı neydi? Ee, dur aklıma gelsin söyleyeceğim. Burada Tepegöz ailesi var arkadaşlar bildiğiniz üzere. Ormanımız yapıldı. Ben tanıtırken düşüneyim biraz. Ee, burada böyle arabalarımız var. Elmas fabrikası falan. Burada bildiğiniz gibi bir yer var. Burada öyle bir yer. Burada Katil Paylanço'nun evi. Ee, buraya yeni villalar yapıldı. Bunları gördünüz mü bilmiyorum ama çok güzel. Ee, burayı da yeni yaptırdık. Şöyle göstereyim. Muhteşem bir villa. Burada da onun bir değişiği var. İşte bu şekil. Şöyle de bir elmas ev. Arkadaşlar bir saniye. Ee, Hasan Usta aradı da bildiğiniz gibi Hasan Usta şeyde ee, içeriye birilerini sokuyor yani. Kerem komiserle birlikte şey yapıyorlar. Sınır sınırda bekliyorlar. Sınırın orada şey yapıyorlar arkadaşlar. Gelen kişilere bakıyorlar. İmza attırıyorlar. Şimdi Hasan Usta arıyor. Ben bir konuşup geleyim. Arkadaşlar aklıma geldi. Adı Hanzo'ydu herhalde. Minecraft Poriderleri şehrinde. Burası da bildiğiniz gibi arkadaşlar Minecraft Poriderleri değil. Proları şehri. İşte böyle şeyler var. Yeni yaptırdık. Şöyle arkadaşlar onun var ya ee, işte of arkadaşlar çok kişi ölmüş. Herobrine. Herobrine. Şimdi arkadaşlar ee, şöyle Türk bayrağına bakalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Hanzo vardı. Hanzo'ya hemen yaklaşalım. Hanzo arkadaşlar bizim şehre misafir olarak gelmiş. Kerem komiser aradı söyledi. Hanzo ne yapıyorsun? İyidir. Ho. Ben çok iyiyim.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir mağara adamı bu. Tepegöz çocuk. Sen ne yapıyorsun? Ben örümcek bebek. Allah Allah. Örümcek bebeğe benziyor aslında ama neyse. Vay, telefonundan TikTok çekiyor herhalde. Ne yapıyor bu telefonla? TikTok çekiyorum. Aferin. Arkadaşlar bu arada bizim şehrimizde hep kalacak kişi de bu işte. HİKO. HİKO arkadaşlar. Ee, artık sadece bunu göreceksiniz. Bu HİKO arkadaşlar. HİKO ne yapıyorsun? İyidir. Sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar ben de iyiyim diyeyim bari. Ben de iyiyim. Arkadaşlar bu şeyin abisiydi. A- aklıma gelmiyor işte ya. Adını unuttum. Öyle arkadaşlar işte. Bunun adı da HİKO. HİKO ne yapıyorsun? Arkadaşlar şimdi HİKO bildiğiniz gibi kocaman bir şey, yaratık. Şimdi arkadaşlar bunun içine girebilir miyim şimdi? Arkadaşlar şimdi onu soracağım. HİKO senin içine girebilir miyim? Girebilirsin ama kulağımdan gir, ağzımdan girince yutamıyorum. Tamam HİKO, tamam. Arkadaşlar şimdi Hiko'nun içini inceleyelim. HİKO'ya bakalım. Burada ağız tarafı var. Burada göz. Hmm. Bakın arkadaşlar buradan bizi aldığı gibi lübüdük o midedeyiz. Oo, burada kalbi var. Burası karın tarafı. Akciğerler. Peki biz buradan nasıl çıkacağız? Alt kata ineceğiz. Oo, buradanmış. Hop atla. Hadi bakayım. Şimdi karnın birazcık aşağısındayız. Burada salyalar var. Hiç sevmem salyayı. Neyse. Buradan nereye iniyoruz? Ayak tarafı. Yok. Burası tamamen karın. Burada yemekler var. İskelet yemiş. Lan HİKO niye iskelet yiyorsun lan? Yemek istedi canım. Sen ne yapacaksın beni? Hmm. Burada aa. Burası ayak, bakın kemiği var. Beyaz kemik. İçeceğim bitiyor. İskeleti de löpüdük indirmiş karnına. Şuradan kemikli tarafa inelim. Burası da ayağı arkadaşlar. Neyse tırmanıp çıkalım. HİKO! Karnındaki şeyi temizleyeyim bari. Acıtıyor mu karnını? Evet kanka, hep ok fırlatıyor bana. O zaman öldürüyorum. Öldür öldür.
Lan ne ölmez iskeletmiş ya. Temizledim. Teşekkürler kanka. Neyse çıkayım artık. Çok pis kokuyor. Her şeyi yemişsin. Allah yalan söyleme. Ben sadece elma yedim ve et yedim. Allah hiç yalan söylemiyorum. Orada her şeyi yemişsin. Kalbine baksanız arkadaşlar, benden büyük. Aa dur birazcık kan pompalayalım. Aa! Aa çok streslendim ha. Popit yok mu lan? Popit oynayacağım ben. <laughs> Oo stresim geri gitti. Oh rahatladım ya. <laughs> Arkadaşlar ben yaptım ama haberi yok. Neyse. Şuradan gözlerini kontrol edeyim mi diyeceğim de. Şimdi gözü falan şaşı olur. Boş verelim. Yani kulağından geri çıkalım. HİKO! Efendim kanka. İçin güzelmiş ha. Her şeyi yemişsin ama. E ne yapayım, acıktım. Neyse arkadaşlar. Ee, şöyle şehre bir daha yakından bakalım. Şu şekil. Burada da şey var. Ee, arkadaşlar şimdi bir de Tepegözlerle konuşalım istiyorsanız. Tepegöz kız ne yapıyorsun? İyiyim. Tepegöz ne yapıyorsun? Allah'a iyiyim o. İyi aferin. Allah iyilik versin. Burada arkadaşlar bildiğiniz gibi öbür bölümden izlersiniz herhalde. Arabalarımız var. Sonra şurada galerimiz var. Şu şekil bankamız var. Bankalı bölümleri özlemişsinizdir. Arkadaşlar bildiğiniz gibi böyle burada fakirin evi vardı. Yani benim eski evim vardı. Ee, ben bunu yıktırdım. Neden? Çünkü arkadaşlar evime hep e, hırsız giriyordu. O yatağın, yatağı falan bozmuşlar. İşte o yüzden burayı kırdırttırdım, patlattırdım. dört beş gün sonra da arkadaşlar yeni bir videoda şey atacağım. Ee, bakın şu topraklar var ya, toprakları düzelttireceğim. Neden? Çünkü her yer öyle dolu. Bir aquapark'a bakalım istiyorsanız arkadaşlar. Aquapark'ı çok önceden, yani dört beş ay önce yapmıştırdım. Bayağı oldu. Şöyle aquapark'a da bir sürü misafirimiz gelmiş. Oo, hepsi de havuzda. Kaydıraklardan kaymışlar. Şöyle bankamatik yaptırdım arkadaşlar. Güzel olmuş mu? Şöyle paramızı çekelim. Zümrüt. Okey. Bugün çok çalıştım. Şu şekil göstereyim. Şuraya villalar yaptırdık.
Ee, burada kardan adam üretme yeri var. Öyle. Orman yaptırdık. Bu ormanın da videosu gelecek. Sadece özet geçtim. Şimdi arkadaşlar Hiko'yu birazcık yıkayalım diyorum. Üstüne birazcık su dökeceğim. Ben bir durdurayım, yıkayayım, geleyim bari. Salyası falan gitsin. Arkadaşlar her yerini yıkadım ama bu salya gitmiyor. Nedenini söyleyeyim ben size. Ee, bu salyaya gitmesi için yemek yedirmemiz gerek. O zaman gideyim karnını birazcık doyurayım. Hiko giriyorum. Gir kanka. Giriyorum. Arkadaşlar girdim. Kalp tarafı burası. Burası midesi. Akciğerin tam yanından girelim. Oh, çok pis kokuyor. İşte burası salya yeri. Buranın hepsinin boşalması gerek. Neyse ben karnını biraz doyurayım bari. Burası neresi ya? Neyse ben doyurayım geleyim. Şöyle koyayım birazcık. Arkadaş, arkadaşlar hazırladım. Çıkayım bari. Yemeği falan hazır. Şöyle salyası da gitmiş. Bakalım salyası hala ağzından akıyor mu? Şimdi koşup koşup bakacağım. Koş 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 koş. Geldik. Şimdi bakalım. Hadi bakalım. Kardeşim bu çok güzel oldu. Artık salyam akmıyor. Aynen aynen. Neyse arkadaşlar, e, bu tarz videonun devamı için kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Şu şekil bir şehri yeniden göstereyim. Şöyle. Devam edelim. Ayakkabı evimiz var. Hüso'nun evi var da şimdi. Hüso video çekiyordur. Şu şekil şöyle. Hüso'yu özleyenler yoruma bir yazsın arkadaşlar. Hüso sonra geri gelecek. O, golemler toplanmış orada. Koruma şeyi ekibi. Golemleri ben getirttirdim zaten. Bakın zombileri böyle. Yardım edeyim bari. Saldır.
İşte bakın zombileri böyle alt ettikleri için buraya bir tane bile zombi veya iskelet gelmiyor. Mesela şu iskeletler tepeye çıktığı için bunun şeyler göremiyor ama yere indiğinde bunları mahvederler. Ben getirttirdim zaten. Şöyle askeriyenin içinde duruyorlar. İki tane. Burada zaten sınırsız var. Çünkü belediye başkanı binasını koruyorlar. Bu zaten beş aydır burada arkadaşlar. Kankasıyla birlikte takılıyor. Bildiğiniz gibi öbür videoda belediye başkanı seçimi olmuştu. Tam burada. Oradan bir yeri şey zaten. Burada duruyor. Kameraman diye gelmişti bir ara. Bir ara koruma olmuştu. Öyle arkadaşlar. Burada böyle arabalar falan var. Devam edelim. Şöyle bir sandık var. Buraya da eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Bağışlamak için buradaki evsizlere. Koyun var. Sonra burada özel korumalardan golem var. Şöyle arkadaşlar bir de cezaevine bakalım istiyorsanız. Şu şekilde hepsini içeri koyduk. Çünkü geçen birisi kaçmış. Bunlar da burayı sadece koruyorlar. Burada zaten asıl suçlu var arkadaşlar. Adı Keko. Keko değil bu arada. Oglim. Ee, Oglim herkesi dört on dört kişiyi bıçaklayıp öldürdüğü için buraya koyduk onu. dört tane kamera tarafından izleniyor. Burada zaten şeyimiz var. Vardı da suçlulardan birisi oraya kaçtığı için burada üç kişi nöbet tutuyorlar. Birisi de şu arkadaşımız iskelet. Creeper burada duruyor, o patlayıcı. Ee, suçluların birisi kaçarsa diye. Şu şekilde şuradaki özel kapımızı kıralım. İçerideki suçlulara bakalım. İşte buradalar. Asıl suçlulardan birisi de burada işte. Özel odada ama onu serbest bıraktık. Neden? Çünkü dava açtı bize. Onu serbest bıraktık. Şu şekilde kapımızı kilitleyelim. Videomuz on beş dakika olsun, bitirelim. Şurada da arkadaşlar bildiğiniz gibi şey var. Asılma tarafı var arkadaşlar. Mesela geçen Ahmet Ahmet'i astık. Çünkü bakın hala şey duruyor. Neden astık arkadaşlar? dört ben dört ben yok. dört ben miydi? on ben miydi? Ben on muydu? Ha, ben on ben on. Ben onu bıçaklamaya çalıştı. Biz de onu buraya kadar sürükledik işte. dört yıl hapiste durdu. İşte bir yıl işkence gördü. İki günde şey oldu işte. İki günde de asıldı. Şurada eşya bırakma yeri var. Birisinin üstünde bir sürü altın varmış. Güzel yani. Eşyaları güzel. Ee, bu elmasları, altınları da şey belediyeye götüreceğiz yani bana. Şey yaptıracağız. Buraya bir ev yaptıracağız yine.
Şu şekil böyle gül bahçeleri falan var. En sevilen yer Aquapark arkadaşlar bizim şehrimizde. En güzel yer Aquapark. Neden? Çünkü arkadaşlar Aquapark'ımız meşhur. Çok güzel. Yani o kadar güzel ki dayanılmaz. Fakirlerin de var arkadaşlar. Orayı düzelttireceğim. beş liralık güzel bir havuz yaptıracağım oraya. Girişi yüz lira. Yani fazla bir elmas değil. Çünkü artık buradaki fakirler bile yüz lirayı bir lira olarak kazanıyorlar. Ee, burada Hiko muydu? Hako muydu? Şiko muydu? Neydi onun adı? Unuttum işte. O var. Ee, işte burada Tepegöz'ün abisinin şeyi var. Belki arkadaşlar bunu doktora gösterip yeniden canlandırabilirim. Tamam. Belki yapabiliriz öyle bir şey. Şurada böyle girdiğiniz gibi evler var. Benim en sevdiğim kat şu abi. Yukarıda jacuzziye uzanıyorum. Çıkıyorum şurada dinleniyorum. Müs, mük abi mük. Böyle bir şey yok ya. Çok iyi abi. Neyse arkadaşlar şeye bay bay deyip videoyu kapatalım artık. Tepegöz ailesi görüşürüz. Görüşürüz. HİKO. HİKO sana da görüşürüz aslanım. Görüşürüz fakir. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.